Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksi önümde açık. Size bunu tarif edeceğim, anlatacağım inşallah. Şimdi şuradaki dibin kırılımıyla birlikte burada kısa süreli, kısa vadede zaten ayının devamı, zaten ayı piyasasına çoktan girdik. Ancak şuradaki yapılan dalgalanmayla birlikte şu trendin tekrar ayıya döndüğünü görebilirsiniz. Hatta görüyorsunuz da şu dibin teyidini almaya çalışıyor kendisi. Şu an için benim beklentim 88,680 dolara kadar bir yükseliş. Ondan sonra tekrar aşağı yönlü gelmesini bekliyorum. Neden? Çünkü volatilitesi çok düşük. Düşüyor da düşmeye de devam ediyor dostlar. Zaten şurada Traderalog'a göre hani bir boğada olsa bile ortalaması aşağı yönlü döndüğü için burada ciddi manada bir boğa beklentisi içerisinde olmayın dostlar. Sizi üzerler, yorarlar, ağlatırlar, öyle söyleyeyim. Zaten beklentim 73 bin dolara kadar bir düzeltme yapması idi. Zaten o da yapmaya çalışıyor kendisi. Bu buranın değil de şuradaki 68 bin doların aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte zaten ilk sinyal 73 bin, ardından 68 bin dolar. Şu kısım önemli bir kısım. Kırılmasıyla birlikte zaten 12 yıllık 15 yıllık artık ne derseniz bilemem. Yani var olduğu günden bugüne, piyasaya çıktığı günden bugüne oluşan şu trend, yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmış olacak. Bu da ana trendin kırılmasına neden olacağını düşünüyorum dostlar. Şu an için Bitcoin'de söyleyeceklerim bu kadar. Biraz iş karartmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. Ancak doğruyu duymalısınız bence. Ya bu benim görüşüm, benim fikrim. Benim analizim, öyle söyleyeyim. Tabii ne kadar katılırsınız, ne kadar katılmazsınız bunu siz bilirsiniz. Ancak yapılan bu işlem yani ciddi manada piyasayı yoracağı anlamına geliyor. Zaten satış yönlü, bakın haftalıkta satış yönlü volatilitesi zaten gittikçe yükseliyor. Yani şu an tavan yapmış durumu, tavana yakın yani. Şöyle biraz daha yukarıya giderse tam manasıyla tavan yapmış olacak. Bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz dostlar. Şu an için benim söyleyeceklerim Bitcoin ile ilgili bu kadar. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.